28 yaşında bir bilgisayar mühendisi olarak kendi örgü işimi kuruyorum. Merhaba, ben Nurefşan. Önceki bölümde markamın dijital kurulumunu bitirmiştik. Şimdi sıra en heyecanlı kısımda: ürünleri tasarlamak. Her şey ördüğüm küçük bir Granny Square çanta charmıyla başladı. Çok pratik ve sevimli bir üründü. Satış için harika olur diye düşündüm. Denemelere başladım. Kablosuz kulaklıklar sığsın diye boyutu ayarladım. İşte ilk ürünüm böyle ortaya çıktı. Sonra aynı motifi kullanarak telefonun sığabileceği daha büyük ve pratik bir çanta istedim. Birkaç deneme sonunda ideal boyutunu buldum. Askılar için örgü yerine sağlam bir malzeme aradım. Bu yüzden parakort kullanmaya karar verdim. Mini versiyonuna da uyum için parakorttan bir Good Luck Knot detayı ekledim. Bu renk denemeleri sırasında bir kombinasyon bana Pumpkin Spice Latte hissi verdi ve temamız belli oldu. Granny Coffee Collection. 5 farklı kahve çeşidini renk ilhamı olarak kullandım. Caramel Macchiato, White Chocolate Mocha, Pumpkin Spice Latte, Iced Latte ve Turkish Coffee. Bu 5 renkte hem telefon çantası hem de mini versiyonunu tasarladım. Set olarak da çok tatlı durmuyorlar mı? Sırada bu koleksiyonu sizlerle buluşturmak var. Bir sonraki bölümde ürünlerin paketlemesi için tedarik ettiğim şeyleri paylaşacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın.